Yapıyorum. Burada iki bardak mercimek yıkadım ve beyaz suyu gelene kadar en az belki ben on kere yıkarım. Çünkü o kara suyu olsun istemiyorum mercimek çorbasında. Şöyle içerisine bir tane soğan doğradım ve bir havuç rendeledim. Bir tane tam havuç, orta boy havuç rendeliyoruz ve bir tane de patates rendeleyeceğim. Patateslerimizi de koyuyoruz içerisine. Arkadaşlar patates buna kıvam verecektir. Ben un koyma taraftarı değilim. Ben mercimek çorbasına asla un koymam. Patates ona bir kıvam katıcıdır. Yavaş. Arkadaşlar bu tıpkı lokantalarda içtiğiniz mercimek çorbası kıvamında olacak ve rengi aynı renk tutacak. Bu püf noktası. Ee, bu gördüğünüz sarı zerdeçal. İçerisine böyle bir yarım tatlı kaşığı kadar zerdeçal katıyoruz. Hem lezzet veriyor, hem vitamin, hem sağlık açısından, hem de çorbamıza çok güzel bir renk katıyor. Başka hiçbir baharat katmıyorum. Yerken arzuya şöyle tuzunu da atıyorum. Tuzu da görün. Yerken arzu ettiğiniz şekilde karabiber de ekleyebilirsiniz. Pul biber ekleyebilirsiniz. Nane ekleyebilirsiniz. Ama naneyi ben başta koyma taraftarı değilim. Çünkü e, çorbanın rengini değiştiriyor. Piştiğinde göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çorbamız pişti. Şu anda blenderlara geçiriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çorbamız tamamen pişti. İçerisine e, şu bir kaşık kadar tereyağı ekleyelim. Ben ekledim. Kayıt almayı unuttum o esnada. Ee, yerken de nane, pul biberle servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden. Teşekkür ederim.